Bahar aylarının gelmesiyle alerjik hastalıklarda artış oluyor. Ailemizin Hekimi programında bu hafta burun tıkanıklığı, hapşırma nöbetleri, burunda ve gözlerde kaşıntı gibi birçok belirtiyle ortaya çıkan bahar alerjisini konuşacağız. Bahar alerjisi nedir? Bahar alerjisi neden olur? Bahar alerjisi belirtileri nelerdir? Sağlık Bilimleri Üniversitesi, Atatürk Göğüs Hastalıkları ve Göğüs Cerrahisi Eğitim Araştırma Hastanesi İmmünoloji ve Alerji Hastalıkları Kliniği Eğitim Sorumlusu Profesör Doktor Kurtuluş Aksu'nun katıldığı programa sıfır beş yüz otuz sekiz sıfır on bir yirmi altı altmış yedi numaralı B I P hattımızdan sorularınızı yollayabilirsiniz. Ailemizin Hekimi, Çarşamba canlı yayınla on altıda Diyanet T V'de.